Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematiğin İlacı kitabı sayı kesir problemlerinin birinci testindeyiz. Bugün sizlerle 292-293. sayfayı çözeceğiz. İlk sorumuza bakıyoruz. Birinci soruda bize demiş ki 40 sayısının 1 bölü 5'i ile 60 sayısının 1 bölü 12'sinden kaç fazladır? Şimdi 40'ın 1 bölü 5'ini bulacaksam 1 bölü 5 ile çarptım. Şu ikisi sadeleşti, 8 oldu. Bir de 60'ın 1 bölü 12'sini bulacaksak şu ikisini sadeleştirdim, ne oldu? 5 oldu. Peki o zaman ne kadar fazla diye soruyor. 8 eksi 5'ten dedim ki cevabımız 3 olmalı. Yani Adana. İkinci sorumuza baktım. 75 sayısının 1 bölü 3'ünün 1 bölü 15'i. Yani şöyle. 75'in 1 bölü 3'ünün 1 bölü 5'i. Şu 5 kere 3 15 yapar. 15'te 75'i sadeleştirirsek 5 yapar. O zaman cevabımıza ne geldi? 5 Denizli. Üçüncü sorumuzda 48 sayısının 1 bölü 4'ü ile 1 bölü 16'sının toplamını soruyor. 1 bölü 4'üne bakarsan 4 ile 48'i sadeleştirdin, 12 yaptı. Ve 48 sayısının 1 bölü 16'sına bakarsam 16 ile 48'i sadeleştirdim, 3 yaptı. O zaman bizden istediği şey bu ikisinin toplamı, yani 12 artı 3'ten 15 dedik. Cevabımız Ceyhan oldu. Devam ettik hemen bir sonraki sorumuzla. Bir pastanın önce yarısını sonra da kalanın yarısını yiyor diyor. Geriye kalan pasta tüm pastanın kaçta kaçıdır diye sormuş. Şimdi <coughs> pastaya ben x desem önce bunun ne yaptı? Yarısını yedi. Doğru mu? Yani x bölü 2'sini yedi. Sonra x bölü 2'si yendiyse elimizde x bölü 2'si kalmıştır. Bunun da yarısını yiyecek. Bunun yarısını nasıl bulurum? Çarpı 1 bölü 2 diyerek. Yani x bölü 4 oldu. Bunu yedi. Geriye kalan pasta tüm pastanın kaçta kaçıdır diye sormuş bize. O zaman şuraya bak. Bir x bölü 2'sini yedi. Bir de x bölü 4'ünü yedi. Şurasını 2 ile çarparsam toplam 2x artı x'ten 3x bölü 4'ünü yedi. O doğal olarak da x bölü 4'ü kalmış olacaktır. Yani 1 bölü 4'ü kalacaktır. Bunu çözmek için şey de kullanabilirdiniz. Hani 1 bölü 2'sini sonra bir daha 1 bölü 2'sini diyor ya, tamamına 4x derdiniz. Önce bunun yarısını yediği zaman ne olur? 2x'ini yer. Elimizde ne kadar kalır? 2x. Sonra da bunun yarısını yerse x'ini yer. Toplamda ne kadarını yemiş oldu? 3x'ini yemiş oldu. Tamamı neydi? 4x'ti. O zaman şurası giderse 3 bölü 4'ünü yediyse geriye 1 bölü 4'ü kaldı da diyebilirdiniz. Bir araç 600 kilometrelik yolun önce 1 bölü 6'sını sonra 1 bölü 5'ini sonra da geriye kalan yolun yarısını gitmiştir. 600'ün önce 1 bölü 6'sına gidecek, yani 100. Bu gitti, tamam mı? Sonra geriye kalan yolun geriye ne kadar kalır? 400 eksi 100'den dolayı 500 kalır. Bunun 1 bölü 5'ine gitti. Bunu da sadeleştirdim. Ne oldu? 100 daha gitti. Sonra 500 kalmıştı. 100'ün daha gidince geriye 400 kilometre yolu kalır. Bunun da yarısına gitmiş. Yarısı demek 1 bölü 2 demek. O zaman 200 daha gitti. Gittiği yol ne kadardır diye soruyor. 200, 300, 400 dedik. Cevabımıza ne oldu? Edirne.
Altıncı sorumuzda Ağrı Dağı 5137 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin en yüksek dağıdır demiş. Dağcılar buraya tırmanmışlar arkadaşlar. Diyor ki Vehbi Cahit'in iki katı yüksekliğe tırmanmıştır. Yani şu x kadar tırmanıyorsa bunun ne olması gerekiyor? 2x kadar tırmanması gerekiyor. Yani şuraya ne kalacaktır? X kalacaktır. Şuraya da y diyelim. Demiş ki Vehbi ile Cahit'in dağın zirvesine olan uzaklıkları 5'e 8'miş. Peki o zaman şöyle söylesek olur mu? Vehbi ile Cahit'in dağın zirvesine olan uzaklıkları. Bak Vehbi'nin kalan yolu ne kadar? Y kadar. Cahit'in kalan yolu ne kadar? X artı Y kadar. Bu oran 5 bölü 8'e eşitse yap içler dışlar çarpımını 8y eşittir 5x artı 5y oldu. 5y'yi buraya atarsam 3y eşittir ne oldu? 5x. Ben bunların hepsini k cinsinden yazarsam burasına 5k, şurasına da 3k derim. Doğru mudur? Bize söylediği şey ne? Cahit'in bulunduğu yerin şunu soruyor o zaman. Bak hemen şöyle desek. Şurasının toplamında 2x artı y yok mu? 2 çarpı x'in yerine ne yazacağım ben? Bak ne demişim? 3k demişim. Artı y'nin yerine de 5k demişim. O zaman burası kaç k yaptı? 6k 5k daha 11k eşittir. Tamamı ne kadardı? 5137. Her yeri 11'e bölersek k'mız buradan kaç gelecektir? 467. Bizden istediği şey ne? Cahit'in bulunduğu noktanın yere olan uzaklığı. Yani x'i soruyor. Ben x'e ne demişim? 3k demişim. Yani 3 çarpı 467'yi soruyor bize. O da 1401 yapacaktır arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Şurası düzenli görünsün diyelim. Tamam. 7. sorumuza devam edelim. 36 öğrencinin bulunduğu bir sınıfta bu sınıfın 4 bölü 9'u erkek öğrencidir. Kaçı kız öğrencidir diyor. O zaman 4 bölü 9 erkek öğrenci ise bunun 5 bölü 9'u kız öğrencidir. Ben 36'nın 5 bölü 9'unu hesaplarsam şurası sadeleşti. 4, 4 kere 5 20 dedim. 20 tane kız öğrencimiz varmış. Cevabımız Denizli oldu. 8. sorumuzda 80 liranın 3 bölü 8'ini Devran'a, Belkıs 80 lirasının 3 bölü 8'ini Devran'a verirse Belkıs'la de Devran'ın paraları eşit oluyor. Şimdi bir Belkıs var, bir de Devran var. Belkıs'ın 80 lirası var. Devran'ın x lirası olsun, tamam mı? Belkıs parasının yani 80 liranın 3 bölü 8'ini yani şunu sadeleştirip 3 ile çarparsam kaç oldu? 30 lirasını verirse geriye ne kadar kalır? 50 lira. Devran'ın x artı 30 lirası olur. Bu ikisinin paraları birbirlerine eşit oluyorsa 30'u buraya attım. 20 eşittir ne çıktı? X. Peki Devran'ın başlangıçta ne kadar lirası vardı diyor. Başlangıçtaki lirasına x demişim zaten. O yüzden Devran'ın 20 lirası varmış başlangıçta sevgili gençler.
Şimdi bir yay çekildiğinde boyu 3 bölü 7 oranında artmaktadır. Ben yayın boyuna 7x desem, genelde hep paydaları kullanıyorum. Lütfen dikkat edin. Çekildiği zaman şöyle diyeyim ki çekildiği zaman 3 bölü 7 oranında artıyorsa 7x'in 3 bölü 7'si ne yapar arkadaşlar? 3x yapar değil mi? O yüzden 7x artı 3x'ten boyu ne oluyormuş? 10x oluyormuş. Şimdi bir yayın boyu 42 santimetre iken çekilirse 42 santimetrenin 3 bölü 7'si kadar ne yapacak? Uzayacak. Bize neyi soruyor? Son durumda çekilmiş yayın uzunluğu. Şunu bulmasak bile olurmuş. Gerek yokmuş yani. Şununla şunu sadeleştir. 6, 6 kere 3, 18. Başlangıçta 42 idi. 18 daha uzadığında boyu ne olur? 60 olur. O yüzden 9. Cevap sorumuzun cevabı Adana'ymış. 10. sorumuza baktık. Hacmi 480 litre olan su deposunun 2 bölü 3'ü doludur. O zaman bir bulalım. 480'in 2 bölü 3'ünü hesapladım. Şununla şunu sadeleştirdim. 162 ile çarptım. 320. Bak bu dolu olan, tamam mı? Bunun 320'nin 7 bölü 16'sını kullanacağım. Geriye ne kadarı kalır? Hemen hatta şöyle yapalım. 7 bölü 16 bölü 16'dan 7 bölü 16'yı çıkarırsam 9 bölü 16 kalır. O yüzden ben bunun 9 bölü 16'sını hesaplayayım. Daha kolay olsun. Direkt kalanı bulalım. Kalanı sorduğu için. Şu ikisini sadeleştirdim. Kaç yaptı? 20. 20 ile de 9'u çarptım. Ne yaptı? 180. O zaman 10. sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Edirne. Yaş incir kurutulduğunda ağırlığı 3 bölü 7 oranında azalıyor. Peki 63 gramlık incir kurutulduğunda ağırlığı ne kadar olur diyor. Şimdi 63'ün 3 bölü 7'si kaybolacak. Benim elimde 4 bölü 3 kalacak değil mi? O yüzden ben direkt 4 bölü 3'ünü hesaplayayım. Şurası 9. 4 kere 9 kaç yaptı? 36. Elinde kalan ağırlığı ne kadarmış? 36 kilogrammış. Son sorumuza baktım. Matematiğin ilacı Serhat Atabey bir grup oluşturulmuş. 5 kişi grup yöneticisiymiş. Bu grupta yöneticiler dışında kalan kadınların sayısı erkeklerin sayısının 4 bölü 5'ine eşitmiş demiş. Peki. Şimdi kadınların sayısı erkeklerin sayısının 4 bölü 5'ine eşitse ben şurasına 4K desem, burasına da 5K desem toplamda ne olduğunu bulurum buranın? 9K olduğunu bulurum. Peki bu 9K'nın aslında ne olmasını istiyorum ben? Şu 5 kişiyi çıkardığımda buradaki 5 kişiyi 257'den çıkardığımda 252 olmasını istiyorum. Bu durumda K'yı ne bulacağım? 28 mi olacak? K eşittir 28. Bize soruyor ki bu gruptaki kadın sayısı. Kadınlar normalde neydi? Bak 4K'ydı. 4 ile 28'i çarpacağım. Kaç yapacak? 56, 112 mi yaptı burası? Aynen. Bir de bunun üstüne şuradaki kadınları da ekleyelim. Büşra, Tuğba ve Sezin 3 kişiyi daha eklersem toplamda bu grupta 115 tane kadın olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar dedik. Testimizin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda yani ikinci testimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.